Fakat bir başka acayip bir şey oldu. Bu da bir ilk, yani ilkleri yaşayacağız. Onun için yani bunlar muhafaza etmeye değil, adamlar değiştirmeye geliyor yani. Trump coin çıkardı adam. Bu bayağı etik olarak tartışmalı. Tabii orada belli ki yasal bir boşluk var. otuz bir milyar dolar mı ne kazandı falan bir günde. Millet Trump coin'e saldırdı. Sonra Melania coin de çıkardılar. Bu sefer de Melania coin'e saldırdı millet. doksan milyar dolar mı ne varlığı şu anda. Hatırlayacak olursanız Elon Musk Twitter aldıktan sonra bayağı bir coinleri manipüle etmek için kullandı orayı. Daha sonra da işte çeşitli bu ne Dogecoin ya da Dogecoin ne deniyorsa falan. Arada bir işte bu coin iyi falan yazıyor Elon Musk. Millet hadi iyi gidiyor, o coinleri alıyor falan. Bayağı bir eğlendi hem de manipüle, ya sosyal deney gibi bir şey. Bunun üzerine aslında bir dava da açıldı Elon Musk'la ilgili. Manipülasyon davası var. Mesela mahkemeden ceza çıkmadı Elon Musk'a. Trump da o ver gözünü diyor adam yani. Coin moin çıkartıyor. İnanılmaz yani. Bu da bir ilk. Çok fazla yenilik göreceğiz belli ki. Genellikle başkanlık kararnameleriyle iş yürütmeye çalışacak. Kavgalı bir dönem olacak.